Herkese merhaba arkadaşlar. İblis İdris Yaman'ı karşısında görünce gerçekten çok korktu. İdris Nana'yı görünce de yeni bir oyun oynayacak. Maalesef öfkesine yenik düşen Yaman İdris'in tuzağına düşecek. İdris şeytanı bile kandıracak kadar zeki bir adam. İdris kurnaz olduğu kadar da çok korkak bir adam. Gerçi İdris belki de bir pantolonunu değiştirir. Çünkü kesin donuna yapmıştır. Silah sesini duyan İdris'in korkudan ağlaması gerçekten çok komikti. Yaman öfkesini eskiden olduğu gibi kontrol edemiyor. Yusuf Yaman'ın öfkesine şahit oldu ve çok üzülecek. Yusuf ve Yaman birbirlerine eskiden olduğu gibi sarılsın. Yusuf küçük bir çocuk. Bu kadar acıyı, bu kadar yükü küçük kalbi taşıyamaz. Yusuf'un Yaman'a gerçekten çok ihtiyacı var. Yusuf başka bir travma daha yaşamasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Aslında Yaman'ın öfkesinin nedeni İdris'in çok yakınında olması. Ayrıca Yaman hala Yusuf'u kaçıranın kim olduğunu bilmiyor. Yaman aslında evini ve ailem dediği insanları korumak istiyor. İdris yaptığı son hamleyle Nana'yı kandırmayı başardı. Nana Yaman'ın yine katil olduğunu düşünüyor. İdris'in yaptıklarından dolayı İdris'ten ben nefret ediyorum. Ama İdris'in diyalogları ve oyunculuğu gerçekten çok komik. İdris karakterini canlandıran başarılı oyuncuyu tebrik ediyorum. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.